Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi beni soracak olursanız biz iyiyik. Aşır ablaya yardıma geldim. Yazık, kimsesi yok. Ona yardıma geldim arkadaşlar. Da bana çağırmıştı.
Gelin bazlama yiyelim de.
Gelin buyurun bazlama yiyelim mi? Çemenden çalalım mı?
Selamünaleyküm cümleten herkese. Hayırlı günler arkadaşlar. Bizimkini yine bir tandır başında buldum.
Ben diyorum ya yazık avradın kimse yok.
Ablama bazlama diyorlarmış. Ablam bana yakın arkadaşlar. Hemen dibimde 5 metre evimizin arası.
Adamın kimsesi yok yazık. Eşim vefat etti.
Bazlama yapıyorlar.
Kim yardım etsin?
Şeylerden çekilir şöyle idinen bazlamayı çek çek.
İyi, kolay gelsin, bereketli olsun abla.
Sağ ol Mustafa, hoş geldin.
Sağ ol.
Hoş bulduk.
Buyurun izleyicilerimiz, gelin bazlama yiyelim mi?
Dışarı
Bugün bazlama günü.
çık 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 dışarı çık dışarı. Dışarı çıkın öyle aman diyeyim.
Sabahla kalktım. Havada azıcık bulanıyordu ya, yine de dedim bir buvanucuk hamur yoğurayım. Çocuklar da şeytanla yağmur yağarsa yağına kadar giderim oğlum dedim.
He, göreceğim.
Buvan itmesen yarın gideceğim. Günde 4-5 ekmeğiyle olmuyor.
Paran oluyor olmuyor yazık.
İşte.
Eşim vefat etti, çalışan bir çocuk. Ne diyorsun?
Onda kız gelin gelmiş, Allah razı olsun. Yardım edeyim diye.
Buyurun.
Tandırıcık tutturamadık.
İyi de kaparıyor iyi. İyi oluyor.
Sıcak sıcak bazlamalar arkadaşlar. Soğuk havada da iyi gidiyor vallahi bunlar.
Buyurun gelin de gidelim yiyelim de.
Vallahi keşke yakında olsalar da.
Buyurun gelin hem gidelim hem yiyelim. Arkadaşlar canlarım acıklı saç.
Yiyelim mi?
Canlarım benim. Buyurun gelin kuzularım bir tanelerim. Analarım benim, bacılarım benim. Bak nasıl iyi kabarıyor.
Sabahın bir saat çıkamadım kız içinde.
Abo kız saç kız.
Neyse ateşlendir onlar öyle yenir.
He.
Şöyle ben size arkadaşlar bahçesini, evini göstermeye çalışayım 2 dakika. Burası arkadaşlar. Ablamın evi burası.
O yan tarafı da oğluna yaptırıyorlar. Yeğenim olur. Ona yaptırıyorlar arkadaşlar. Burası da zaten benim ev. Hemen dip dibeyiz, duvar duvarayız. Bu duvarlarını falan ben çektim arkadaşlar. Bahçe duvarlarını. Burasında ekip dikiyorlar kendilerine arkadaşlar. Her türlü yeşilliğini, sebzesini buraya diker. Zaten duvar duvarayız. Öksürse ben duyarım. Yani o şekil yakınız. Bugün hava biraz soğuk arkadaşlar. Yağmurlu. Bunlar da meyve fidanları. Şu gördüğünüz binada arkadaşlar Kur'an kursu kadınlar için. Belediye tarafından yaptırıldı. Kadınlar burada hatime, Kur'an'a gidiyorlar. Hemen dibimizde. Allah razı olsun belediyemizden. Böyle 3-4 yere yaptırdılar kasabamızda. Kadınlar burada Kur'an öğreniyor, öğretiyor. Okuyorlar işte. Hemen yanı başımızda. Burası da bizim ev arkadaşlar. Daha kaba sıvasıyla duruyor, pirkeden duruyor. Zamanla Allah nasip ederse yavaş yavaş sıvasını, boyasını işte yapacağız.
Yürü bazı getir.
Bunlar da karalı diyorlar arkadaşlar. Gazeller.
Bir gidiyor.
Bunlarla tandırını yakıyor.
Bazlamayı yakmışsın arkadaş.
Elimize he yaktım.
Ne?
Bazlamayı yakmışsın.
Vallahi yaktım onu da ben yiyeyim de.
Yaktığını yiyor o zaman.
Para ne bulurum?
Şunu bir de şu iple de şu hayvan yesin.
Yani kıyınca para mı bulunuyormuş?
He.
Ha, iyi. Bir iyi bakalım ne bulacak.
Ne bileyim ne bulacak gayrı. Ah canlarım, yakın olsanız da size de istem istem de salsam.
Böyle
Hala arkadaşlar yandı, kusura bakma.
böyle ayrı ayrı koyuyorlar arkadaşlar. Hamur olmasın sıcağıyla diye ayırıyorlar birbirine.
Vallahi sizlere de istem, yakın olsanız da böyle istek istek yesek.
Fazla yanar ne olacak?
He, yürüyün. Yanmasa iyiydi ya, yandı. Ama bunlar yanmasın kız, şöyle attım da.
İyi, bayağı oldu.
He, yesinler. Öylece.
Yarım kunda paran oluyor olmuyor. Ne bileyim ben.
Öyle bir tane ekmek 1,5 lira işte.
He.
Sen 4-5 kişisin. 10 lira günlük. Öyle değil mi?
He.
Yazık neden astım.
O 10 gün 100 lira.
Yazık. Vallahi dün Ali 10 lira verdim anne dedi, o getirdi ekmeği.
Öyle öyle.
Kunda da 10 lira yazık çocuklar hem un hem bir de şey mi alsınlar ekmek.
Biri geliyor 1 milyon lirayı bulamıyor. Allah. Öylece yeri gelir.
Bir de ne bulacağım.
1 milyon lirayı bulamıyor.
Kalabalık çok. Of ayağım şişti kız.
Vallahi.
Şunu döndür kız. Gider çok, gelir ıs.
Gelir de kim var yazık bir oğlan.
İşte öyle.
O da evlenecek, baklanacak. Biliyorsun yazık. <laughs> Allah hiç boş durmuyor. Nereye boş durulacak? İş gösteriyor kendine. Şu pasağın içine otursan, şu orada dursan iş gösteriyor. Gör beni diyor. Vallahi sabahın 6-7'de mi ne kalktık. Bir inek sağdım. Ondan sonra Emine kaynanam gibi bir süpürge elimde. Ondan sonra hayatı sildim süpürdük. Vallahi öyle Suyunu süpürmesi için rahat gelmiyor. Bir gazel dökülmüş.
Acaba bizim şu şeyin altını koysan cevizi. Böyle değmiş
Kim vefat etti ki yazık.
Yani selam veriliyor. Allah rahmet eylesin kim vefat ettiyse.
He, kim vefat ettiyse Allah rahmet eylesin. Allah korktuğundan kurtarsın. Allah yakınlarına başsağlığı olsun.
Hepimizin gideceği yer ora.
He,
Çok çalış, az çalış.
iyi, kötü iyi, ne bileyim ben diyor. İlla şu verilecek ya Rabbi. Kurban olduğum Allah'ım.
Siz ne biz ne sanki şurada biz az dursak sen
Çayımızı da demlediler arkadaşlar.
He,
Bazının derhal sonu mu bu?
bazının sonu.
Bazının sonuymuş bu da arkadaşlar.
İyi.
İyi çalıştı arkadaşlar.
Elimden bak iyi bak yakın.
İçeri ettik iyi.
Hı.
Sen buraya gelmeden önce bilmezdin iyi bazlamayı.
Hiç bilmezdim. Yalan konuşmayı biliyorum deyip de pişirmeyi dahi bilmezdim. Bizim köyde itmezler arkadaşlar böyle.
Anne.
Bir.
Şimdi ne diyeceğim? Sen üstüne koyayım mı diyecektim.
Böyle itmeyi bilmezler.
Aman da işte.
Beni de götürürler, annem gel çağırır, abi bazlama edelim gelin diyeyim. Onlar bilmezler. Evvelden bilmezdik. Öğreneceğim.
Neye öğreneceğim?
Tabii. Nasıl öğrenmemek ayıp değil derler ya.
Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
He, tabii her şeyini bilip sonra koyacağım.
Al götür, götüreceğim.
Böyle götürür. Dur şunları atayım.
Hı.
Şunları da işte.
Bunlar da dursun şeyi.
Uvaş.
Tamam dursun git kız. Kız dursun.
Abo.
Koy şuraya onu da şey.
Yine mi yaktın?
Yo iyi lan.
Ne bileyim ben.
Bunu da bana verdi arkadaş. Allah razı olsun. Eniştem şu dünyada yesin.
Senin bugünkü yemeğin o ya, şu sacın üstündeki. Şu bir de şeyin mi? Tahtanın üstündeki mi?
Gelmesem yoktu.
İyi. Bugünü kurtardık bakalım.
Allah razı olsun şu dünyada eniştem yesin. Anası babası yesin şu dünyada.
Aman afiyet olsun. Ne verin eliyle o gider seninle.
Abi. Allah razı olsun. Tamam. Ben atarım bunu.
Bak şunu döndürelim. Kalkamadım. Vallahi dizim yandı.
Gelin canlarım abi yağlan da yiyin kız. Vallahi sizin günahınızı nerede verecek ne bileyim vallahi böyle gösteriyor da.
Şuna koy.
Göz hakkınızı de.
Göz hakkınızı he işte diyemedik de. Vallahi insan utanıyor. Canları çeker yazık kız.
Ne hocam yakın olsa da içsek.
He vallahi istem istem gelseniz de vallahi bir gün içsek size. Ama neydi? Bir gün içsek, bir gün çayımızı içsek tandırın başında sıcak sıcak. Size bir nohut kavursam, bir çetene kavursam, bir buğday kavursam size.
Şunu aklı şunu döndür.
Allah. Bir gün size ben çetene neyim kavururum, nohut kavururum, misir kavururum tandırda. Götürür gidersiniz canlarım benim de. Bu virüs var ana, bu virüs ne var bitecek bu. Vallahi. Ortada bol yağmur mu var, kar mı var?
Gayrı zamanı geldi.
Vallahi iyi bozdu var ya.
Geçti bile. Allah bilir. Allah ömrünü işlerdi.
He, Allah bilir.
Kuraklıktan dünya şuraya kız. Keşke yağsın milleti Müslüman ekini, harmanı diyeyim.
Ama nereye yağacak? Gelinler iki çocuğu koyup koyup gidiyor. Vallahi ne öğrenecek? Allah.
Sen de git.
Ne gideyim lan?
Gelinler avratlar gidiyor. Sen de git.
Aman git Allah göster. Abu git git. Allah göstermesin. Kurban olduğum Allah'ım. Doğru yolundan ayırma. Kurban olduğum Allah'ım.
Abin cümlenin evladını.
Cümlenin evlatlarına kurban olduğum Allah'ım. Doğru yoldan ayırma. Oldu evimi yaptırayım, ameleliğini yapayım.
Onun için onun için sana telefon almamıştı.
Sana evi koyayım.
Kor giderdi ya.
Ne bana mı?
İnternetin şeyine.
Arkadaşlar telefon niye almıyor bana? Telefonum yok. Almasan alma.
Çok ocakta yemek yanar internet telefona bağlanır. Çok evi pasak götürür.
Aklı şu artık dönseydi.
Vallahi hiç hiç pasaktan götürmez, o işimi de görürüm.
Onun için ne halledeceksen benim telefonumda hallet.
O işimi de görürüm. O işimi de görürüm.
Madem iki koku şunu yağlayan.
Ha, neymiş de.
Peki öyle yağlayalım.
Ben sana evimi koyacağım iyi. Ben çalışayım iyi.
Hı?
Şeyde.
Anlamadım.
Açlığını ben çekeyim, sonsuzluğunu ben çekeyim. Gelene de al sana ev.
Yok. Yok yok.
Hazır ev. O tavlar geçti.
Ama cahil cümlü diyorlar kız gelin.
Kötü anam kötü bu.
Cahil olmasa bile iyi günü mesela yokluk günlerini çekti, ne türlü günler geçti.
Allah göstermesin.
Niye o gitse o zaman giderdi.
Vallahi. Ben gitsem o zaman giderdim. Allah göstermesin. İki torun sahibi olmuşsun, bir damat sahibi olmuşsun.
Vardığın yerin derdi olmayacak mı?
Eh.
Sadece bir yastık değiştiriyor.
Vallahi. Belki o da kumarcı mı olacak, içkici mi olacak, daha kötü bir şey mi olacak?
Ya.
Ha bu aman herif git. Ben seni koyup da gitmem, vallahi gitmem.
Bak da şunlara bak.
Gitme gitme, bana mukat olsun.
Vallahi gitmem. Hiç sen şey etme, işine, gücüne devam etsin. Ben seni koyup da bir yanına gitmem. Sen işine devam et sen.
Ali çarşıya mı gitti?
Çarşıya gitti sabahla çay içti. Bir işe bakayım diye aşağı indi.
Az önce indim ben de görünmüyor kimse. Soğuktan.
Ha şey, çarşıya ineceğim de oradan da Aksaray'a gideceğim diyordu.
Ne?
Bu işsizlikten öğrenecek.
Ayağın, kız ayağında pantolon yok. Tek bir pantolon var. Evlenecek olan bir pantolonu var.
Diyorsun ya, geçim düşürüyoruz vallahi billahi ne olsun.
Vallahi.
Haydi.
Ben de bir pantolon alayım diyor.
Vallahi vallahi. Geçim. Buna ne yapacaksın sen?
Onlar çok ölçüde diye. Nazan bir şeydi.
Getirdin mi çökelik?
Alırım.
Ha.
Şöyle otur. Haydi şey.
Şunları da sana mı yapalım?
Ne? Nereden mi gideceksiniz?
Ne yiyeceksin? Ben bilmiyorum ama.
Ben bazlama yalarım, ben yemem.
Abu ki buna o zaman kız şepet de yiyor.
O zaman ben şepe edeyim, yağlayayım ben.
Al. Al bunu da şey.
Kuzu kendine ister
Ben itmem.
O zaman onu da bana şey yapayım falan.
Sar.
O zaman şepe et, ondan Nazan'a ait. Yağlayalım. Ha. Bunu da ona yağla.
Çay ikinci sıra olsa soğumaz diyor.
Getir bir sacın üstüne koyayım ben.
Şey mi çay mı?
He.
Koy.
Bunlar da iyi pişti.
İyi pişirelim kız. Anne.
Yo yo, ben öyle severim. Ver. Ha.
Çayı da sacın üstüne koydular arkadaşlar soğumasın diye.
He.
Hamuru bitirdik. Çay içeceğiz şimdi bazlamalarla, sıcak bazlamalarla.
Hadi içelim yağlayalım.
Haydi şey.
Şunları da şurayı süpürelim de.
Aman dursun şey çay içelim de öyle süpürürük. Ay. Eline sağlık.
Şunları ayırayım da şunlar da benim.
Allah razı olsun. Ha, onda ipini seviyor.
He, bunu biz yiyelim bari. Heh, eniştem yesin.
Sen bazlama yemiyor musun?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Köpeği yiyeceğim ben geri vazgeçtim. Yiyeceğim de.
Kendinize iyi bakın. Kanalımızda kalın. Abone olmayanlar olsun. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Kurban olduğum Allah'ım. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Ne konuşacağım da şaşırdım. <laughs>
Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun.
Vallahi şaşırdım.
Kendinize dikkat edin.
Unuttum ne diyeceğim de.
Sağlığınıza dikkat edin. Başka bir videoda görüşmek üzere.
He, kendinize iyi bakın. Aman diyeyim, dikkat edin kendinize.